Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle... Oha! Durun bekleyin ya. Bu oyun böyle olmuyor. Woohoo! Woohoo! Şarjı kökleme life. Bakayım. Bugün daha aslında farklı değil. Her zaman tanıdığınız birisi yanımda. Lan dön. Her zamanki gibi. Şimdi devam edelim şuna bir. Vay. Bu gerizekalı tipi iyice bozulmaya başladı ha. En son ikinci gecede kalmıştık ve ben size bir şey söylemeyi unutmuşum. Gerizekalı biraz sessiz ol. Bir şey konuşuyoruz. Hatta şimdi sesini kısayım. Sonra açarız. Önceki bölümde Fox hakkında bir şey söylüyordum. Ve bilmem direkt Bonnie'nin geldiğini işaret, canavarın yaklaştığını işaret eden bir ses çıktı. O yüzden yarım kaldı. Neden agresif olduğunu söylüyordum. Fox agresifmiş yani. İnsanlar falan saldırabiliyormuş arada sırada. Onu kapatmışlar. Onu kapatınca da perdesini açınca çok sabırsız olduğu için koşuyor. Yani kapı kapalı olsa da fark ettiyseniz vuruyor. Bu onun kesinlikle çok sabırsız olduğunu gösteriyor. Şimdi bu çok eski önceki video kadar normal değil çünkü bu sefer yanımda oyundan korkan kardeşim ne?
Kayalay.
Evet. <laughs> Evet yani bilmem. Bu harekete karşı biraz şaşırmış kaldım. Neyse. İkinci geceden devam edelim.
12.
İkinci gece değil Kayra. 12 İndir yazıyor. Woohoo! Kafa sarıyoruz. Heh, bu gerizekalı arıyor.
Hello.
Sessiz ol Kayra, bekle. Fazla şey mizaha gerek yok. Oo, Chica hızlı davrandın. Nerede lan? Tuvaletin oralarda. Adım açık.
Ne yapıyorsun hala?
O öyle değil. Baksana. Bak. Tabii tipe bak.
Bakayım.
Pizza. O PewDiePie'nin parodisi miydi?
Freddy nerede?
Freddy fazla gitmiyor. Mobilde öyle olmuyor.
Freddy Fazbear's Pizza mı diyor?
Ah. Bir şahıs daha geldi yanına.
Zeynep Şiko.
Adı Zeynep.
Adı
Vay. Oo, bu da gitti.
Hadi.
Ne oluyor lan, ben oyuna daldım.
Wow, niti.
Claire. Claire.
Zeynep
Vay, tipe bak. Yamuk kafalı Chica.
hadi git, biz burada bakıyoruz.
Ya bu oda. Oo, Foxy de çıkıyor. Ne oluyor lan bir? Hayır, bu da odaya girmiş bakıyor. Lanet olsun, kamera bozuyor. Şu Foxy çıkacak.
Hemen kapıları kapat.
Ne oluyor lan? Bir müsaade.
Kapıları kapatmalısın.
Bu burada. Yok değilmiş. Nerede Oni? Oni'yi kaybettik Kayra.
Kapıyı kapat.
Aha burada. Bakıyorum sana. Bakıyorum. Oha, o nerede?
Ha, kapıyı kapat.
Geri zekalı ya. Sanki bizim kapımız yok. Biliyor musun? Kara elektriği fazla. Mal lan bu hareket. Foxy çıkmadı ya. Çabuk çıksın da zaten kapı kapalı çünkü. Şimdi plan yapalım. Bu gerizekalı çıkmış mı? Çıkmış. Şimdi bu oyunda gözlem becerinizin gerizekalı burada. Ben burada hep elinde balta var sanıyordum. Halbuki şeymiş.
Foxy.
Foxy tamam. Foxy yerinde. Ben bu Foxy'yi hep kamerada koşarken görmek istemişimdir. De bu Foxy üstümüze atlamıyor ha. Kamera açıksa atlıyor. Eğer bakıyorsak oraya doğru böyle çıkıyor, selamun aleyküm diyor.
Aleyküm be. Asıl selamun aleyküm.
Evet. Ama bozuldu.
Biz
Kapat. Fox.
selamun aleyküm diyoruz. Ay, o selamun aleyküm diyoruz.
Mal lan bu, yok olup yok olup geliyor.
Biz o selamun aleyküm diyoruz.
Ya.
Biz de aleyküm selam. Hadi şimdi git baygını.
Hadi git. Gitmedi eyvah. Hiç kamerayı açmıyorum. Kamera açmıyorum çünkü çok pis elektrik gidiyor şu an. Yok bu. Gitmeseydi arkada görgü.
21.
O çıktı.
Kapat. Sipayalın.
Çıktı lan 5 dakikada.
Ben de kaç.
Hay bismillah. O, bu da burada.
Aleyküm demesin sakın. Selamun aleyküm.
Abi Foxy çıkıyor. Abi Foxy çok. Bu gerizekalılar. Mal lan, ne bakıyorsun öyle ya? Ya %8 kaldı.
7, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1, 0.
Hayır. Hayır. Hadi 6 6 hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hayır.
Işıklar kapansın.
Hadi çabuk çabuk. 6. geceye böyleyken geçebiliriz. Çal keke. Hayır. Hadi geç geç. Çabuk geç. <laughs> Geç sana. Ya lanet olsun ya. Ben bugün nasıl?
Selamun aleyküm demedi. Hani selamun aleyküm diyecekti.
Videoda 5 dakika mı ne? Bu ne lan? Bunlar ne yazıyor lan burada? 6 dakika olmuş, tamam. 6 dakika.
Bu ne lan?
Hadi bu videoyu sen varsın diye uzun yapalım.
Tüh.
Şu Freddy. Freddy.
Gözü kopmuş. İnsan
Aa, biz bunun sesini az oynuyoruz. Ama sesi de fazlayken çok saçma. Vay be, hiç alışık değil.
böyle.
Eskiden bunu muhteşem.
Bak ikinci gece.
İlk 3 gece çok rahat geçiyordum ben ya.
Keşke üç.
Burada Five Nights at Freddy's diyor ama oyun 6 gece.
Hello.
Bağırma Kara.
Ama çok güzel.
O Bonnie hemen çıkmış. Biz kameraları fazla harcamayalım. Bu Chica'nın kekisini hiç görmedim ya. Biz böyle rahat kalacağız. Ya biz neden durduk yere yine de neden bizim elektriğimiz hep gidiyor? Oyunu bitirdiğimizde de kalmasını istiyorum.
Çünkü üstteki ışık var. Üstte ışık.
Işıkları kapatın. Hepsini kapatın.
Oha.
Durduk yere şu havalandırma neden kalıyor?
Aydan.
Şu en çok bak aslında var ya, sadece hepsini kontrol etsek yeter ha. Diğerlerin hepsini buradan kontrol edebiliriz. Değil mi Kara? Kara baksana, izleme ya. Yanımdasın, korkma. Hiç korkunç değil Kara oyun. Hadi bak videosun.
Biliyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Hayatımda ilk defa değil. Bazen çıkıyordum ama ilk defa Five Nights at Freddy's görüyorum.
Daha doğrusu sen hep animasyonları izliyordun değil mi?
Hı?
Oo, kafamın önümden çek.
Bir de hep o şey, arkadaşlar bir de hep o şey ya 2 ya da 3 ya da 4'ü indirebiliyordum.
<laughs>
Çünkü şey tek bir ücretli. Hiç indiremiyordum.
Çünkü sen Play Store'dan indiriyorsun. Bir de Kayra sakın sakın nereden indirdiğimi söyleme.
Sen internet.
İnternetten indiriyorum. Evet, herkes tahmin edebilir. Ama belki de internetten indirmiyorum. Ben sadece çok eskiden internetten indiriyordum. Harbi biz neden böyle bir şey yaptık da bir de kontrol etmek. Sadece dışarıda şu an.
Foxy.
Bonnie hangi giriyordu? Neredeydi o oda? Şu sol taraftaydı. Bu oda ha.
Tuvalet.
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 Tuvalete Freddy ve Bonnie, ay Chica gidiyordu.
Bu adam hiç gelmiyor mu?
<laughs> Tuvalet yapmayan adam.
Abi bu Bonnie hep kayboluyor. Bunlar ne? Bak bence bundalar. Oo.
Ödüm patladı.
Ne <laughs> korku adam var ya. <laughs>
Lanet Bonnie. Lanet.
Vay be. Bonnie'nin saldıracağını hiç düşün. Yoktu ki ya. Allah Allah ya.
Aha.
Aa, Freddy'nin kulaksızı var. Gerizekalı gibi gözüküyor. Aa.
Ne?
Ay, Freddy kulaksız burada şurada. Aa. Gördünüz mü? Neyse bu kadar yeter mi ya? Gömülüyor muyum? Geçemiyorum. Geçeceğim lan.
Dedim.
Hadi. Kayra var ya, sen bonussun ha bu videoda. Sen olmasaydın bu videoyu daha çekmezdik. Abi mal gibi öldüm ya.
Ded.
Mal gibi öldüm ya. Tamam bundan sonra hepsini... Ama Bonnie burada çok tatlı gözüküyor.
Işık tut.
Ben seni yerim.
Bir de burada kadın gibi gözüküyor ya. Bana hep öyle geliyor. Baksana.
Nesi kadın gibi ya? Ne?
Ya bana hep Bonnie var ya işte.
Ana.
Hep bana kadınmış gibi geliyor.
Bana hiç gelmiyor. Uhu, kafası alıyorum. Uhu. Vallahi şu an var ya hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Hadi. Hadi duvara kafa at.
Tamam. Tak.
Diğer duvara.
Tak. Tak. Tuk. Tok. Tak.
Oha adam. İyi dur arkadaşlar, bu adamın neden hiç tuvaleti gelmiyor? Tuvalet yapmadı.
Bence adam bunlar zaten yaklaşırken hepsi var ya. Bütün tuvaletlerin altına yapıyordur yani.
Abi.
Ben olsam ben de yapardım ne yani.
<laughs> Zaten bağırarken de altına yapıyor.
Böyle iş ver. Zaten biz burada hayal görüyormuşuz. Biz şey neyse. Bir önceki bilgilendirme videosunda bir şey yaparım. Bilgilendirme değil de yani oyun hakkında bir bakalım. Bonnie her zamanki gibi yok. Bonnie tipe bak. Döverim lan. Önüne bak.
O ne lan, Springtrap'e benziyor.
Önüne bak. Harbi haklısın. Ancak buraya gider, buraya ya da buraya. Ama buraya kadar gelemez asla.
Erdem son iki videoda üçü mü ikiyi mi çeksek? Hı?
Kayra, biz bu oyunu bitireceğiz. Videoda oyun da kalacak. İstek sohbet masası var ya Kayra.
Sohbet masası, sohbet edilmeli.
Ya sen biliyor musun?
Biliyor musun? Bilmiyorum.
Sohbet masasında işte Kayra insanların istek konuşuluyor. İşte burada bana hep kaşlarını çatmış bakıyormuş gibi geliyor. Neden buraya geliyor?
Aa.
Gerizekalı. Abi şu Freddy, ay Bonnie var ya çok, bakalım gölge görünüyor, tamam. Şöyle değişik değişik görünüyor. Sanki böyle vazo önündeki değişik yaptığım vazo var ya, ona benziyor. Öyle anlayabilirsiniz.
Yeah. Oh yeah. Hadi oy.
Oha, 2 saat geçti ve 2 saatte 58 60 40
Evet. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonundayım.
o 3 oldu saat. Oley.
Ya burada ya. Keşke 3'teki gibi ses versek gitse. Böyle olsa oyun ne kolay olurdu. Gitmiş mi? Hala burada malak.
Ölmek.
Bir insan malak o kadar mı olur? Şimdi şu Foxy sorun yok bence Foxy için. Abi hadi git ya. Işık tutuyor.
Bir düşün. Ay, aynen bir düşün. Böyle Bonnie kapıda işte Foxy kosa geliyor. Bonnie yumruk atıyor. Kendisi kapıya vuruyor. Ya ben bunu yanında.
Olabilir ha. Ama bu Bonnie'yi kaybediyoruz.
Allah.
Kapıyı kapatalım.
Gölge vardı. Bonnie'nin.
Hala burada. Bonnie buraya geldi, tamam. Şimdi şu Chica burada mı?
Arkadaşlar çok ses geliyor.
Abi ne oldu?
Arkadaşlar çok ses geliyor. Özür dileriz.
Kara.
Su gelen Zeynep.
Bence senden çok ses geliyor.
Su Zeynep hep.
Oo Chica.
Aa, çıka. Hadi çık. O zaman neden Chica'nın adı Chica? Bir yerden çık.
Çünkü bence bir yerden çıkıyor.
Onu diyecektim ben de. Freddy.
5M, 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 5M.
Ya sen ne yapıyorsun? 5M.
Ne kırıyorsunuz lan?
Foxy mi geliyor?
Bak bir şeyler kırıp kırıp bakın sesini açayım. Daha geçti ama ya.
No.
Ama tekrar geliyor.
Ya ne yapıyorsun?
Bu ne lan? Annem yemek yaparken gelen sesler gibi.
Hayır. Yoksa annem orada mı? Anne merhaba. Hello. Ne kıyıyorsunuz? Fox mi kıyıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Elektrik sofrası.
Aa solda. Oha geçtik.
Yeah. Yeah.
Yeah! Aa motherfuckers incoming.
Şimdi
Evet bu videoda geçtik arkadaşlar. Neyse bir bölümün daha
sonuna gelelim.
elektriği harcamıştık ama neyse. Böyle bir şey yapmıyorum bu sefer. Menüye gitmek istiyorum.
Hello.
İlan bunu yapmak zorunda mıydım? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Onu unutmayın. Hoşçakalın.
Şunu da hemen temizle. Oh be. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum atmayı unutmayın.
Neden her şey?
Hoşça kalın.
Bye bye.